Böyleyim ben.
Kanadı 40 yerden kırılmış uçabilir mi?
Senden uzakta daha iyi olacağım.
Söyle bu aşktan ne kaldı ki geriye?
Bari buna saygı göster. Git!
Yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh, unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma.
Evde babama bakmaya devam edeceksin.
Giden kaybedendir.
Borcunu ödeyene kadar buradasın.
Gittin kaybettin bir şehir, yakınıma bile yaklaşma.
Ne kadar sürerse sürsün beklerim.
Unut beni, unuttuğum gibi seni.
Doğru olan bu.
Unut ki beni, yanındakini aldatma. Giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir, yakınıma bile yaklaşma.